Oho, çocuk senin mi? Kaç yaşında bu?
Baba dalga geçme ya. Sifona basıyorum gitmiyor. Hmm. Dört göz, dört göz. Kör müsün lan? Dört göz.
Dört koldan taciz, çok belli bariz.
Yine dünyayı kurtardım. Halk bana minnettar olmalı. Arabayı yeni almıştım. Or Kanka düğün arabamız yok ya. Ne olur sana binsek? Dalga mı geçiyorsun oros? Nasıl uçuyorsun lan? Acılı çiğ köfte yedim. Oğlum hadi kırmızı noktayı yakala. Hadi.
Şu menüdeki fiyatlara bak. Üf, bu da nerede kaldı be? Süper kahraman değil mi? Hepsi aynı. Neyse, bir kahve sipariş edeyim bari.
Enişte kalk hadi kalk. İki elinle. İki elinle. Hah, enayiler. Bu ayakkabıyı yeni aldım. Sakın bas.
Vallahi balıklar çok güzel pişti. Oğlum git tabak getir de şunları koyayım.
Yavrum düzgün as şu perdeleri. Of babaanne ya. Anne kırmızı tişörtümü gördün mü?
Nereden bileyim ben? İşim var, meşgul etme beni.
Abla senden korkulur vallahi.
Sen karışma. Oğlum, ben temizlik yapacağım. Ayak altında dolaşma, kal orada.
Of anne ya. Aşkım benim ya. Yerim seni yerim. Sus artık be. Kafam şişti ya. Ha babammış.
Kızım o suratının hali ne?
Baba ne var ya? Makyaj yaptım sadece.
Git sil şu yüzünü. Düğüne mi gidiyorsun, dışarı mı çıkıyorsun belli değil.
Of baba ya.
Abine özenmeyi de bırak. Onun gibi makyaj yapıp durma. Ağaçtan evimiz sonunda bitti. Oğlum sana bir iyi bir de kötü haberim var. Ula hadi gel de şu kurbanı keselim ya. Hadi. Artık doğalgaz faturası ödemeye gerek kalmadı. Azıcık daha yaklaş lan. Havalar soğudu.
Toplam yüz dört doksan. Poşet ister misiniz?
Ay çok pardon.
Ulan herkes fırsatçı olmuş var ya. Şuna bak şuna. <laughs> Önüne baksana lan. Oro. O.
Oo. Oo. Ne zamandan beri engellisiniz? Bu şerefsiz üzerime çekiç koyduğundan beri. <laughs> Bende de sivilce çıktı. Sen de mi yeni ergenliğe girdin? Fikri Bey, bu hangi harf? Baba asamı geri ver artık.
Dişimi karıştırayım vereceğim. Kürdan bulamadım da.
Anne, süpürgem nerede? Anne! Anne! Beyler sizi kovuyorum. Artık sadece bir kişiyle çalışacağım. Öf, kim sıçtı buraya ya?
İyi ki geldin vallahi ya. Böyle bir günde desteğe ihtiyacım vardı. Ay kız, tırnaklarını nerede yaptırdın? Çok güzel olmuş.
Oğlum sen niye yemiyorsun? Gel hadi gel gel, daha çok yem var.
Oğlum hadi yakala. Ulan borcunu ödeyemedi diye uçurumdan attık ama bunu hesap edemedik. Tefeciliği bırakalım en iyisi. Ağacı kestikten sonra üzerindeki halkalardan yaşını öğrenebilirsiniz.
Hadi yavrum, siz burada kardeş kardeş oynayın.
Yavrum düzgün ör şunu. Babaanne ben ne anlarım örgüden ya? Enayi bunlar ya. Bedavaya ev veriyorlar. Babaanne şu burnumu ver artık ya. Dur yavrum şu hamuru da açayım vereceğim. Aşkım bak, ağaca ismimizi kazıdım. Sizin ben ananızı... Ey ruh gel. Beni neden rahatsız ettiniz? Abi ya okey dördüncü lazım, gelir misin?
Aşkım ya, bin kere dedim boynundan öpme diye. Moral
Oğlum bu semtte sadece ben balon satıyorum ha. İkilen yoksa fena olur.
Bulaşık süngeri masrafından da kurtulduk. Ev ekonomisi böyle yönetilir işte. Oh, nar gibi kızardı.
Hayatımdan nefret ediyorum. Babaanne ya ne yaptın? Ben de bunu arıyordum. Perde yaptım yavrum. Ne öyle sırtında taşıyorsun bunu? Vallahi bol bol yeşillik yersem zayıflayabilirim. Abla taklidimi mi yapıyorsun ya?
Ne diyorsun be?
Öf, leş gibi kokuyorsun. Toplu taşımaya binerken insan bir deodorant veya parfüm sıkar ya. İğrençsin. Kanka tırnak yeme alışkanlığına bir son ver artık.
Seni çok seviyorum aşkım. Sen bana bir ömür yetersin.
Yavrum babanın hayrına şu sırtımı bir kaşısana.
Yeter yeter.
Pardon, Uğur Sokak ne tarafta acaba?
Hemen şurt.
Ay bunlar da etrafımda dört dönüyor. Güzelliğimden etkilenmiş olsalar gerek.
Sabah kalkmak bilmezsin, gece yatmak. Evden dışarı çıkmazsın, çıkarsın eve girmezsin. Derslerine de bakmıyorsun. Ne olacak oğlum senin bu halin? Eve gelince babana verirsin hesabı.
Neden çığlık atmadın? Şşş. Aile baskısı.
Nasıl olmuş?
Ya Süleyman abi kusura bakma da. Senin yapacağın saça so... Oo. Oo.
Canım benim, nasıl da özlemişim. Burnumda tüttün vallahi, iyi ki geldin.
Öf, pişti olduk ya, ağlayacağım.
Ula kömür yok, odun yok. Nasıl yakacağız mangalı?
Baba kızma ya. Ben iki saattir telefonda oyun oynuyorum. İyice kıvama geldi. Al bunu kullan.